on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihinde iki bin on sekize otuz iki altmış iki sayılı tebliğ ve bu tebliğin bağlı olmuş olduğu bir yönetmelik resmi gazetede yayınlandı ve bu yayınlanan yönetmelikle birlikte ve ayrıca tebliğ ile birlikte döviz bürolarının işleyişi, devri ve sermayesiyle ilgili çok ciddi değişikliklere gidildi. Yeniliklere gidildi. Ancak bu yapılan değişiklikler, yenilikler tamamen sektörde faaliyet gösteren döviz bürolarının aleyhine olmuştur. Gerçekten de genelgenin ve yönetmeliğin bütününü incelediğimizde sektörde faaliyet gösteren işletmelerin lehine bir düzenlemeye biz açıkçası rastlayamadık. Şimdi burada, e, tabii ki tebliğin geneline bakacak olursak ki, e, esasen döviz bürolarını ilgilendiren hususlar da genellikle tebliğde toparlandı. Bu tebliğin içerisinde haksız ve hukuka aykırı olarak değerlendirebileceğimiz birçok düzenleme var. Biz bu düzenlemeleri başlıklar altında sizlere, işletme sahiplerine, e, bilgilendirme yapmanın faydalı olacağını düşünüyoruz. Şimdi burada, e, tebliğ içerisinde bize göre en sorunlu olan başlıklardan bir tanesi başvuru ücretinin alınması. Gerek yeni kuruluşta gerekse de devir esnasında A grubu için altı milyon T L, birinci bölge için bahsediyoruz. B grubu için de beş buçuk milyon T L başvuru ücreti talebi var. Bu başvuru ücretinin bakanlığa ödenecek olan bu ücretin öncelikle hibe olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bir teminat değil. üç yıl sonra işletme sahiplerine, on yıl sonra işletme sahiplerine iade edilecek bir bedel değil. Kuruluş için bakanlığa ödenmesi gereken bir ücret. Bu ücret anayasamızın yetmiş üçüncü maddesinde açık bir düzenleme mevcut. Ve bu düzenlemede de şu husus özellikle vurgulanıyor. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler ancak kanunla getirilir şeklinde bir düzenleme mevcut. Ancak burada getirilen başvuru ücreti tebliğe bağlı yönetmelikte düzenlenmiş ve tebliğde de buna atıf yapılmıştır. Dolayısıyla idari bir işlem ile altı milyon T L gibi astronomik bir rakamın Türkiye'deki piyasa koşullarına, sektördeki piyasa koşullarına uymayan bir ücretin belirlenmesi bize göre hatalı olmuştur ve hukuka aykırıdır.
Bunun yanı sıra özellikle iki bin on sekizdeki otuz iki kırk beş sayılı tebliğ de A sınıfı için öngörülen beş yüz bin T L, B sınıfı için de öngörülen iki yüz bin T L'lik başvuru ücreti ki o dönemde belki de rakam küçük olduğu için itiraz etme gereği duyulmadı. Bu rakamlara A sınıfı için on iki kat, B sınıfı için ise yirmi yedi kat artırılmıştır. Normal şartlarda artış olduğu zaman enflasyon oranı diyebilir, üfe diyebilir, tüfe diyebilir, yeniden değerlendirme oranı diyebilir. Yani bu tip uygulamada olan terminolojik kelimeler kullanılabilir. Ancak tamamen keyfiyetten ibaret olduğunu düşündüğümüz bu başvuru ücretinin alınmış olması bize göre hatalı. Bu rakamın belirlenmesinde de esasen biz şöyle düşünüyoruz. Bu tebliğin yürürlüğe girdiği tarih itibariyle piyasada A sınıfı için, e, döviz bürolarının lisans devri ortalama bir milyon dolar, B sınıfı için ise beş yüz bin dolar ortalamasına değişen bir devir ücretleri vardı. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı devir işlemini ortadan kaldırabilmek için bu başvuru ücretini getirerek esasen mevcut şu anda faaliyet gösteren sekiz yüz elli tane döviz bürosunun birbirine devrini engellemiş oldu. Yeniden kuruluş yapmak isteyen ya da şirket almak isteyen bir kişi ya da işletme artık mevcuttaki şirketleri satın almaktan ziyade doğrudan bakanlık üzerinde yeniden bir şirket kurarak faaliyetini sürdürmek isteyecektir. Ancak öngörülen başvuru ücretinin yüksek olması sebebiyle burada yeni kuruluş noktasında da sermaye ya da faaliyet göstermek isteyen insanları blokelemiş oluyor. Dolayısıyla bu noktadaki, e, başvuru ücretiyle ilgili, e, değerlendirmelerin, getirilen düzenlemelerin hatalı olduğunu düşünüyoruz ve bunun davasının bu madde özelinde açılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra az önce de ifade ettim, e, yaklaşık, e, otuz yıllık, otuz beş yıllık döviz büroları var ve şu anda onlar da burada ve yıllardır emek veriyorlar. Tabiri caizse gözü gibi baktıkları şirket belli bir piyasa değerini oluşturdu. Bugün dediğimiz gibi A sınıfı için bir milyon lira dolar diyorduk. Bu bir milyon dolarlık piyasa değerini oluşturan şey de sizlerin şirketlerinize verdiğiniz önem, değer ve şirkete kattığınız katma değerdi. Ancak getirilen bu tebliğ ile birlikte sizlerin bu şirketlerinin piyasa değeri, piyasa değeri bir gecede sıfıra eşitlenmiş oldu. Ya bugün hiç kimse, e, mevcut faaliyet gösteren şirketten gidip bir milyon dolar vererek şirketini satın alma yoluna gitmeyecektir. Dolayısıyla bu Kazanılmış haklarınızı ihlal ettiği için bu, bu durumda idare hukukuna temel teşkil eden ilkelerden birisi olduğu için kazanılmış haklarınız noktasında bu ihlale yönelik olarak yapılan düzenlemelerin iptal edilmesi gerektiği aşikardır. Bunun yanı sıra sermaye artışı ile ilgili bir düzenleme getirildi. Bu sermaye artışında da yine bahsettiğimiz idare hukukuna temel olan öngörülebilirlik, belirlenebilirlik gibi ilkeler ihlal edilmiştir. Buna göre A sınıfı için beş milyon olan sermaye on milyon T L'ye, yani iki katına, B sınıfı için ise bir milyon olan sermaye şartı beş milyon T L'ye yükseltilmiştir. Şimdi bu belirtilen düzenlemedeki sermayenin bize göre bir tebliğ ile düzenlenmesi haksız ve hukuka aykırı bir durumdur. B sınıfı için beş katı, A sınıfı için iki katı olarak belirlenmesi de iki sınıf arasında da eşitsizliği ortaya koymaktadır. Dolayısıyla bu artışın, bu sermayenin neye göre belirlendiği ve bu rakamı belirleyen kriterlerin ne olduğu da bu tebliğ ile anlaşılamamaktadır. Hakikaten sadece İstanbul üzerinde bakmayalım, Anadolu'nun değişik ilçelerinde faaliyet gösteren ve bahsedilen beş milyon ve on milyon T L'lik sermayeye hiçbir zaman ihtiyacı olmayan şirketlere bu noktada yapılan dayatma, tebliğ ile yapılan dayatma haksız ve hukuka aykırıdır. Ee, özellikle ifade ettim, tebliğin yürürlüğe giriş tarihi itibariyle on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihi. Bu tarih itibariyle Türkiye faaliyet alanı olarak dört bölgeye ayrıldı. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Bu bölgeleri gösteren liste sizin önünüzdeki broşürün altıncı sayfasında mevcut. Şimdi on bir Ekim itibariyle Türkiye'nin Türkiye'nin neresinde olursa olsun on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihinden evvel, yani tebliğin ve yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten evvel Türkiye'nin neresinde olursa olsun sadece ayrımınız A ve B sınıfı olarak e, belirlenmişti. Ve Iğdır'da da olsa eşitti, İstanbul'da da olsa piyasa şa-, e, raiç fiyatları ve faaliyet gösterecekleri alanlar tamamen eşit olarak belirlenmişti. Ancak tebliğin yürürlüğe girmesinden sonra dört farklı bölgeye ayrılması ikinci, üçüncü, dördüncü bölgede yer alan işletmelere haksız bir uygulama olarak getirilmiştir. Çünkü Dördüncü bölgede yer alan bir işletme, üçüncü bölgede, ikinci bölgede, birinci bölgede şube açma şansı yok. Ya da dördüncü bölgedeki bir işletme birinci bölgeye adresini taşımak isterse aradaki fark olan başvuru ücretindeki üç milyon T L'yi de ödemek zorunda. Yani on bir Ekim'de örnek verelim, Çankırı'da olan bir döviz bürosu bu tebliğ ile birlikte üç milyon T L'lik bir başvuru ücreti noktasında kaybolmuş, şube açma hakkı elinden alınmış oldu. Dolayısıyla bahsetmiş olduğumuz kazanılmış hak bu faaliyet bölgesi anlamında da ihlal edilmiş oldu. Bunun yanı sıra kamera kaydı ile ilgili e, bahsedilen iş, e, işletme sahipleri de bahsetti. Bir, bir yıllık kayıt zorunluluğu var ve bu kayıt da e, üçüncü bir şirket nezdinde, kuruluş nezdinde depolanacak bir yıllık süreyle. Şimdi hepiniz e, işletmelerde, veznelerinizde çalışan personelleriniz genelde cep telefonları da te, e, vez, monitörlerinin önünde, ya monitörlerinde de işlem vakti dışında farklı bir ekrana da giriş yapabiliyorlar. yirmi dört es- saat esasına göre yapılacak olan bu kayıt bir yıl süreyle de depolanmış olması halinde, ki çoğunuzun da bu işletmedeki görüntüleri de kaliteli olduğunu varsaydığımızda, kişilerin cep telefonundaki yazışmaları dahi depolanmış olacak. Bu da e, kişisel verileri haksız yere depolanma anlamına gelecek ve bu da özellikle bu noktada iptalini düşündüğümüz maddelerden birisi. Tabii burada medyada en fazla tartışılan ve özellikle de basına bu yönüyle servis edildi. Kimlik zorunluluğu, bir dolara dahi kimlik zorunluluğu getirilmiştir şeklinde. Ya bize göre de bu getirilen tebliğdeki haksızlıkların maskesi olarak kullanıldığını düşünüyoruz. Yani zaten döviz bürolarının çoğusu e, bir dolar dahi işlem yapmış olsa bunun faturasını, faturasını kesiyordu. Dolayısıyla bir vergisel kayıptan bahsetmemiz mümkün değil. Burada kara parayı önlemeye amaçlanan bir düzenleme ise bu bir dolarla on dolarla yap, olacak bir işlem de değil. Bu getirilen düzenleme ile birlikte ortalama şu an için on gün geçtiğini kabul edelim. Hangi işletmenin kapısını çalacak olsanız bu kimlik sebebiyle işletmesindeki ticari faaliyetlerin azaldığını, müşteri sayısının azaldığını rahatlıkla ifade edebilir.
Peki bu işlemi yapmayan insanlar nereye gitti? Ve kuyumcuya gitti ya da kaçak döviz mahiyetindeki merdiven altı işletmelere gitti. Yani bu getirilen düzenleme kara parayı önlemekten ziyade yasa dışı faaliyetlerin, kuyumcular gibi, kaçak dövizler gibi işletmelerin daha rahat hareket etmesine sebebiyet verecek ve bu noktadaki düzenlemenin e, hatalı olduğunu düşünüyoruz ve Türkiye'deki turist sayısını dikkate aldığımızda ve bu turistlerin de sadece turist olarak da, olarak da bakmamak lazım. Göçmen olarak ülkemizde bulunan yabancıların da tamamının üzerinde pasaport taşımaması ve özellikle tebliğde de pasaport şartının getirilmiş olması, yabancı kimliklerini ihtiva eden İl Göç İdaresi'nden alınan kimliğin dahi yeterli olmaması dikkate alındığında bunlar sizlerin işletmesi açısından zorluk doğuracağı aşikar, bunun da bir fayda sağlamayacağı ve alt limitin belirlenmemiş olması da bu noktada hatalı olduğundan iptalini düşündüğümüz maddelerden birisi bu. Bunun yanı sıra e, mevcut faaliyetleriniz esnasında gayrimenkul alımınız sadece e, binanızla, yani faaliyet göstermiş olduğunuz binayla sınırlı tutulmuştur. Dolayısıyla işletmenizdeki bina dışındaki bir gayrimenkul edinme şansınız bu tebliğ ile birlikte yasaklanmış oldu. Yani insanların mülkiyet edinme hakkı anayasal bir hak olmasına rağmen burada gayrimenkul alımının bu tebliğ ile yasaklanmış olmasıyla elde edilmek istenen bir mantık e, fayda olmadığını düşündüğümüzden iptal edilmesini isteyeceğimiz maddelerden birisi de bu. Özellikle e, bahsettiğimiz gibi tebliğ ve yönetmeliğin e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesine, tüzüklere, yasaya ve anayasaya aykırı olmaması gerekir. Ancak bu tebliğ içerisinde kıymetli hukukçu arkadaşlarımız da muhakkak tespitleri olacaktır bu noktada. Ee, birçok hukuka aykırılıklar var. İdare hukukuna temel teşkil eden kazanılmış haklarınız, öngörülebilirliğiniz, belirlenebilirlik, hukuki güvenlik haklarınızın bu tebliğ ile birlikte ihlal edildiğini düşünüyoruz. Keza e, devir yasağı noktasındaki yapılan düzenlemeyle de mülkiyet hakkınızın ihlal edildiğini düşünüyoruz. Tabii bu e, tebliğin ve yönetmeliğin tamamının iptalini sağlamak mümkün değil. Çünkü e, hukuka uygun mahiyette arada bazı maddeler mevcut. Dolayısıyla iptalini isteyeceğimiz düzenlemeler maddeler halinde olacağı için e, tebliğin tamamından ziyade e, sadece hukuka aykırı gördüğümüz ve işletmeler için çekilemez bir hal alacak olan e, maddelerin iptali noktasında ilerleyeceğiz. E, bunun yanı sıra E, tabii ki biz e, burada e, davanın hazırlanması aşamasında olduğumuz için özellikle e, görüşüne kıymet, görüşüne çok önem vermiş olduğumuz İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi İdare Hukuku Kürsüsü'nde yer alan Profesör Doktor Cemil Kaya ile de görüşme yaptık e, hukukçu arkadaşlarımızla birlikte ve kendisi de e, bir uzman mütalasını hazırlayacak ve e, davada da kullanılması için e, dava dilekçesini bizlerle birlikte hazırlamayı kabul etti. E, bu hazırlanacak ortak bir dava dilekçesi ve e, uzman görüşünü şirket sahipleri olarak isterseniz buradaki hukukçu arkadaşlara vekalet vererek, isterseniz kendi avukatlarınız varsa avukatlarınız üzerinden bizimle irtibat kurması ile birlikte aynı gün Danıştay nezdinde bu davayı açmak istiyoruz. Ve bu davanın hazırlığı aşamasında da hukukçu arkadaşlarımızla birlikte ve mali müşavirleri de dahil edecek şekilde bir WhatsApp grubu oluşturup bu davanın temellerini, dayanaklarımızı da hazırlamak istiyoruz ve sizlerden gelecek olan ve şu maddenin de özellikle iptal edilmesi gerektiğini ve şu sebeple iptal edilmesini gerektiğini e, istiyoruz şeklindeki görüşleri de değerlendirdikten sonra dava dilekçemize de bunları yazmak istiyoruz. Bu davanın e, açma süremiz altmış gün, ancak biz son günü beklemeyeceğiz. Yani ilk otuz günlük süre içerisinde bunu açmak istiyoruz. Çünkü şu anda bu tebliğ yürürlükte ve e, bu tebliğe bağlı olarak da bir hak kaybı yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla yürütmeyi durdurma talepli olarak açılacak olan bu davanın da bir an evvel açılması için e, hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Burada bize göre yani yürütmeyi durdurma kararını alabilmek için önemli kriterin davacı sayısının fazla olmasını önemsiyoruz. Yani sektörde faaliyet gösteren bütün şirketlerin davaya müdahil olmasını istiyoruz. Ya bizzat asil olarak da gelebilirler, vekilleri aracılığıyla da kendilerini davada temsil ettirebilirler. Dava dilekçesini de biz hazırlayacağız. Hocamızın hukuki mütalasını da biz vereceğiz. Hukukçu arkadaşlarımız sadece davanın açılacağı gün bizimle birlikte olması bizim için yeterli. Şunu da özellikle ifade etmem gerekiyor. Bizim hocamızın tabii ki bu e, Davanın hazırlanması aşamasında bir ücreti mevcut. Bu ücreti de burada e, şu an huzurda bulunan birkaç tane firma sahibi zaten üstlenmiş vaziyette. Dolayısıyla ek bir külfet de oluşturulmayacak. Bu çoğaltılacak olan bu metin istenilen şirkete, istenilen hukukçu arkadaşımıza teslim edebiliriz. Ben e, dinlediğiniz için, sabır gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.